Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber göremiyorsunuz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz parkuru tamamlamaya çalışacağız. İnşallah yaparız. Burada ne dediğini hiçbir şekilde anlamıyorum. Neyce konuştuğunu da bilmiyorum. Hadi arkadaşlar başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Ay düşüyordum. Düşmedim ama. Arkadaşlar burada ölenler oluyor. Kalabalıktan ölüyorsunuz tabi. Çok kalabalık lan. Arkadaşlar işte bu kadar diyecektim de bu video on dakikayla falan bitmeyecek bence. Daha uzun sürecek. Bakalım ne anlamıyorum. Türk'üm ben, Türk'üm. Türk, Türk. Açıklamaya bu arada arkadaşlar oyunun adını yazacağım. Evet arkadaşlar. Açıklamaya oyun adını yazacağım. Çoğu insanın oynamasını bekliyorum. Eğer bu şeye on like gelirse arkadaşlar, evet on like gelirse ne yapalım? Zor bir oynayacağım. Daha kolayını yapamıyorum. Ayran oyuncu, hadi hadi hadi. Ben ayran oyuncuyum bu arada arkadaşlar. Benim üçüncü, dördüncü, beşinci, kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Bir videom işte. İşte. Yeni bir özellik keşfettim. yedideyim. yedideyim. Arkadaşlar bu oyunu kolay yapmışlar. Bizim Türkler bu oyunu böyle yapmaz. Al. Bir şey olmaz, yedideyim. O. Bir şey olmaz arkadaşlar, yedideyim. Arkadan gelen sesler için üzgünüm. Ses gelebilir. Anlamıyorum. Siz belki anlarsınız.
Şurada birazcık sessiz olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar umurumda değil, ne olursa olsun. Buse Duygu mu yazıyor? Değilmiş. Ben buradan nasıl geçeceğim? Ben kaldım burada. Yok, kalmadım. Ayran oyuncunuz hiç burada kalır mı? Eğer oyununa ilk gelirse arkadaşlar ne yapacağımı buldum. Adımı söyleyeceğim. Ben Ayran oyuncu. Ama gerçek adımı söyleyeceğim. Ben dokuzdayım. Sıkıntı yok. No problem. Ben ondayım. Sıkıntı yok. Nereye atlıyorsun Ayran oyuncu? Haydi. Böyle geçelim. Bir şey olmaz. on birdeyiz. Sıkıntı yok. No problem. Güzel güzel geçiyoruz. Kaç dakika olduğunu ben de bilmiyorum video şu an. Kaç dakikadır? on ikideyim. Sıkıntı yok. Allah. on ikideyim. on ikideyim. on üç oldu. on üç oldu. Pembelerden geçiyoruz. Pembe. Pembe, beyaz, pem. Pembe, beyaz, beyaz. Buradan ne geçeceğiz? Pembe. Pembe. Hadi ne atla. Allah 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 Allah. Pembe, beyaz, beyaz. Sonra pembe, pembe, pembe. on dörtteyiz, sıkıntı yok. Buradan nasıl geçeceğiz lan? Ben niye atladım? on dörtteyim, sıkıntı yok. Oo.
Sakin ol Ayran. Sakin. Sakin ol. Neyse arkadaşlar, şuradan tutunalım. Tutunamayalım. Ah! Sen mal mısın Ayran? Biraz öyle. Lan yandın. Arkadaşlar buraya geçeceğim şimdi. Susacağım biraz. Arkadaşlar abla demiyor kimse, tamam mı? Bitti. Eh be, ben sıkıldım be. Abla olmak değil. Neyse arkadaşlar, arkadan gelen sesler için üzgünüm. Çok ses geliyor. Biliyorum. Arkadaşlar eğer bu içerik sadece oyun videosu olmayacak. Mesela kendimi göstererekten. Mesela lan. Mesela arka, lan. Heh, tamam. Mesela arkadaşlar şişe kapağından bir şey yapmamı veyahut da küçük küçük eşyalar yapmamı veyahut da daha farklı şeyleri yapmamı istiyorsanız like atın, yorumlara yazabilirsiniz açıksa eğer. Açık değilse de like atarsanız ben zaten anlarım. Ebrar geç artık şurayı. Ebrar değil, Ayran oyuncu. Arkadaşlar ben Ayran oyuncuyum. Oraya büyük ihtimalle dıt koyacağım, yanlışlıkla adımı söyledim çünkü. Niye olmuyor? Arkadaşlar olacak. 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 Şu kenardan tutunursak eğer çok güzel olacak. Güzel. Az önce ben nasıl geçtim lan?
Arkadaşlar bu kısmı ilerletin lütfen. <laughs> Benim geçtiğim yere gelin. Çünkü burası biraz uzun gelecek. Ama hala izleyenlere helal olsun yani. Biz çarpılmış peri kızıyım. Geber. Hop. Mükemmel bir atlayış Ebrar'dan. Eh. Niye geçemiyorsun ayran? Tut. Arkadaşlar size şarkı söyleyeyim mi? Ne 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 ne. Ah. Hmm. It's my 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 dijital oyun Aleyküm. Arkadaşlar burayı ilerletin lütfen. Lütfen ilerlet. Ah! Geçmesek mi acaba lan? Ha, Türk sandım demiş. Arkadaşlar bence birazcık daha uğraşıp videomuzun sonuna geleceğim. Çünkü çok bunaldım. Ah, çarpıldım. May may may. La niye tutmuyorsun karakter? Hadi arkadaşlar başlangıç yaptığım yerde videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bu parkuru yaptığımı beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Çünkü arkadaşlar beni izlerseniz çok güzel şeyler olacak. Evet. Bence de izleyin. Ne olur. İzleyin. Arkadaşlar bir zaman yoktum çünkü onun şeyi okulda tatil önce tatile geldim o yüzden. İyi, teşekkürler. Bay bay. Like atın. Bay bay. Bye.